Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma, aile içinde sürekli sağlık sorunları yaşıyorsanız, sürekli hastalanıyorsanız, evinizin bazı haklarını düzeltmek için olacak olan bir çalışmadır bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde evinizin içindeki olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma yirmi yirmi beş gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül markını yasaklı ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.